Ben şimdi ChatGPT'ye sordum. Her şeyi size soracağım <laughs> hocam. Gerçek adı beyin sisi mi yoksa damar damara üstüne bindi gibi yoksa aslında bambaşka bir şey mi?
Evet. Beynimizin frontal kısmının, eee, COVID sonrası bu koku kaybı olanlarda bu bölgenin biraz küçüldüğünü fark etmişler.
Ben saflıkla beyin sisi arasında gidip geliyorum. <laughs>
Evde de ben bu karakter gibi oldum galiba dediğin oluyor mu?
Peki biz beynimize ne vermeliyiz de onu daha iyi çalıştırmalı? Yani şey mi?
Birçok gıdada var aslında. Özellikle yumurtada.
Nefes koçluğu yapan hiç kimse, yani herkesi kapsamasın ama hayatta hiçbir şey başarmamış ve orada bir sürü şey başarmış gibi bize inanılmaz böyle akıllar veriyor. Sadece bizi gaza getiriyorlar.
Evet, böbreğimizden de <chuckles> Aşık olunca böbreğimiz ağrımıyor mesela, değil mi burada?
Ya yalan. Evet. <laughs> Şurama bir İzleyenlerin çok merak ettiği bir soruyu soruyorum.
<chuckles>
Bunu hepimiz bir kez bence düşünmüşüzdür. Aşk acılarımızı silebilir miyiz?